Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Alice oynayacağım. Ben ikinci pikten aldım. Adam devamına gitmiş, glow çekmiş. Sen ne ayaksın aslanım? Sen neyine güveniyorsun ha? Artist. Adamı yerim yer yer. Ruhum bile duymaz ondan sonra. Adama bak ya.
Kneel and offer your life.
Neyse, bu arada ben bir baktım neyle oynuyorlar diye. Herkes fırlayla oynuyor. Ben aslında geçen günlerde bir denemiştim. Videoda denemiştim ama pek olmamıştı.
Keep it authentic.
O arada da fırlayı denemiştim.
Not directly from the
Bayağı da iyi oluyor ama ne bileyim, badank falan var ya. Korktum ya ultisine kafa atarım falan diye. Ki atarım zaten. Çekindim açıkçası birazcık fırla girmekle.
darkness is closing in on the empire.
Şimdi badank buraya gelecektir.
I will join every path of blood
Şurayı hemen itebilirsem hiç bununla muhatap olmadan mis gibi çıkarım. Bunun koridora gitmesini ne kadar zorlaştırırsak o kadar iyi.
Look at me, darling. Am I that hideous?
Güzel hasar. Oynarız. Fiskesini miskesini alırız bunun.
You my favor with blood.
Süper. Tamamdır. İstediğim şeyi aldım zaten. Ormancıları aşağıda. Keşke burayı hiç satmasaydım ve biz buradan kule mule açsaydık ya. Aha, ula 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 oğlum adam. Adam buradaymış la.
Only a dead body does not.
Değmiyor. Ben de korktum arkada beklemekten ya. Neyse, adam harbi kaçtı yani. Ikındı ıkındı kaçtı ondan sonra. Neyse, şunu hemen açalım.
Enjoy your last moments. Your end nears.
Ya zorla kaşınıyor ya.
You have been slain. So, death catches on.
<laughs> Deli taklidi yapmam lazım. Çok küçümsedim adamı be. Ya adam durduğu yerde. Şimdi Badank iyi mi oynadı? Hayır, ben aptalım ya. <laughs> Benim aptallığım, resmen benim aptallığım. Çocukta bir de %7 var. Şimdi var ya, beni burada parça pinçik edecek. Tuttuğu gibi sürekli kesecek. Gerçi neyi kesiyor? Hayırdır ya. Hı? Biz yine de bir tane şu zırh itemine selam verelim arkadaşlar. Allah.
Your blood empowers me!
Orada fight var. Anladım. Orada hala fight var.
Even your blood can
O fight'ta olmam lazımdı.
Your blood empowers
Güzel. Selamlar. Anladım.
Şundan bir çık önce.
Your blood
Ne yapıyor la bu? Bu tank oynayanların kendini ölümsüz sanması beni harbiden bitiriyor ya. Beni yok ediyor bunlar var ya bunlar. Bunlar beni bitiriyor arkadaşlar. Şimdi kahraman kitaba muhtaç.
Are you lost, little one?
Kitapsız hiçbir şey yapamıyor.
Isn't it fun?
Güzel. Kimde kaldığının hiçbir önemi yok genç.
Blood empowers me!
Sen beni kesemezsin. Bir ayaz çıkarız gibi gözüküyor oyunun devamında. Sanki Allah.
Drink directly from the neck.
Canları toplayayım da. Gerçi çok oldu. Biniciğim. Güzel. Devam bile edebiliriz oraya. Hayır, Glow'nun counter'ı bir de Alice. Niye olduğunu bilmeyenler için bir sürü parçacığı var değil mi arkadaşlar? Alice hepsini bir hedef olarak sayıp hepsinden can emebiliyor. Böyle saçmalık olur mu? Sonradan gidip sen daha niye? Hayır ben kendime güvenirim deyip mi alıyorsun Glow'yu? Bak, güvendin şu anda.
Only a dead body does not betray.
Adamı turşuya çevirirler. Turşuya. Ruhun duymaz.
Your blood empowers me!
Güzel.
Look, even your blood can't wait to escape from me.
Vay arkadaş ya. Gidemeyiz de oraya. Şuna yardım et de ben base atayım. Lütfen. Benim manam yok. Hocam onu kesemezdik ki zaten. Ya çocukla hiç uğraşmasaydınız. Yani tamam. Benim için ekmek de sizin için değil. Ben şu an epey bir öndeyim.
Look at me.
Oyun kolay biter mi?
Am I
Emin değilim ya. Savunacak pek... Ana bunların büyücüleri Glow var. Bir de Angela'ları var. Ha, oha Glow büyü oynuyor. Wow. Wow. Wow wow wow. Wow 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 wow. Merhaba hocam.
Kneel and offer your life to me.
Var mı demek istediğin bir şey? Bence de yoktur. Yalnız iyi vuruyorum ha. Aslında bir tane job da buraya yakışır. Yakışmaz değil.
<laughs> Darkness is closing in on the Empire. Your blood empowers me!
<laughs> Gireceğim mi sandın oraya? He? O hatayı bir daha yapar mıyım? Hı? Yapar mıyım o hatayı bir daha? Sütten ağzımız yandı.
Blood empowers me!
Bundan sonra <laughs> diye yiyeceğiz bütün süt ürünlerini.
Enjoy your
Sadece yoğurdu değil. Peyniri meyniri hepsini. Bir salsaydın şurayı be hocam.
You should return my favor with blood.
Ulti bassana. Bak görüyor musun? Bak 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 bak.
I will leave every drop of blood.
Güzel.
Benim manam bitti ama. Kankam yetmez mi? Beni kesemezsin ki. Beni kesemezsin ki. Bak Badang da bala kaçtı ha. Ulan çocuk. Yalnız kitapta yetmiyorsa biz ayva yedik ya. Bir de ormancımız da Feni ha.
Little lamb?
Buff'ına çökeriz diye düşünüyordum da. Feni'nin buff'ına çökülmez. Çocuk 7 tane asistle oynuyor garibim. Seni o kadar iyi anlıyorum ki.
Your blood empowers me! Isn't it fun to tease those hopeful minds?
Seni o kadar iyi anlıyorum ki. Neyse ki bana yine hasar vuramamaya devam ediyor.
I will from your body.
De abi mana cidden sıkıntıymış ya. Tellalda mı yapsam, ne yapsam? Güzel. Aferin. Devam.
You should return my favor.
Badank akıllı olacaksın. Bir kere şansına kestin, gaza geldin değil mi? Ben adamı turşuya çeviririm, turşuya. Ona göre.
Your blood empowers me!
Herkes aklını başına alacak bu saatten sonra.
Are you nervous, little lamb?
<laughs> Neyin raconunu kesiyorum acaba? Ne yapsam? Ben job yapmak istiyorum be. İçimden, öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu. İçimden geldi.
Your blood empowers me!
Bu harbi kaşınıyor ya.
Double kill.
Deli. Bak yine emoji atmayı unuttuk ya. Hiç atmadım.
Enjoy your last moments. Your end nears.
Şu an ultisi yok. Kardeş. Niye hepsine kafa atıyorsun? Derdin ne? Can çalalım. Güzel. Neredesiniz ulan? Kim geliyor şuradan? Kimse gelmiyor şuradan. Aç kuleleri. Yok yok kankam yok, ona girilmez. Bunlar da AFK mı var? Bunlar Paquito niye bu kadar pasif oynadı bu oyunu ya? Hı? Ya da biz mi iyi oynadık anlamadım. Bir şey oldu ama yani. Evet, Paquito'dan şimdi dayağı yiyeceğim herhalde. Duydu beni.
Darkness is closing in on the Empire.
Lord'a girmemiz lazım.
Your blood empowers me!
Güzel. Lord'a girmemiz lazım. Arkadaşlar.
Your blood empowers
O şu kulenin pasifini alalım ya. Alabilir miyim acaba? Aldım.
Look, even your blood can't wait to
Lord almamız lazım. Oyunu ama biraz daha bekleyin. Benim ışınlanmam gelsin. Benim ışınlanmam gelirse o Lord'la beraber size güzel bir oyun yaptırırım.
Only a dead body does not betray.
Ama beklemeyeceksiniz çünkü ben Lord'a saldırı attım. Yapacak bir şey yok.
On my way.
Çekeceğiz artık belasını. Vurun bakalım. Neyse ben yardım etmeyeyim de hepten yavaş kessinler. Var mı gelen giden?
Listen.
Facecam videosunu bu arada bugüne atacaktım. Ama ışıklandırmayı ayarlayamadım ya. Yüzüm çok parlıyor. Çok yakın tutmam lazım. Sırrını çözemedim. Biraz video falan izleyip ışıklar konusunda bilgilenmem gerekiyor galiba. Çok güzel iki tane ışığım var ama
Only a dead body does not betray.
anlamadım niye tam sağlam vermiyor. Ya da daha fazla mı ışıklandırmaya ihtiyacım var? Onu da bilmiyorum açıkçası.
Isn't it fun to tease those hope?
Bakacağız artık.
Your blood empowers me.
Yok ki ışınlanma. Oynayayım oraya. De giremem de oraya işte. Ha, Glo da ölmüş. Oyun bitmiş o zaman. Puh. Lan hepsi oyuncu çıktı arkadaş. Güzel. Herkes iyi oynuyor. Neden? Şurada deli atayım biraz da. Kudursunlar. Çok kolay oldu maç ya. Bir kere öldük de yani bu kadar da kolay <laughs> olmasını beklemiyordum açıkçası. Niye böyle oldu? Allah Allah, hasara bakıp neyse kapatayım videoyu ondan sonra. MVP alamamışımdır. Almışım. Çok iyi. 0.3 de almışım. O adamın 15 kile katkısı var. Benim 12 kile. Neyden aldık? Alınan hasardan mı? Büyük ihtimalle. Evet, ne güzel oynadın. Neyse kapatıyorum. Birbirlerine girecekler. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.